Merhaba, çok güzel bir arka plan buldum. Böyle doğanın içerisinde cemreler düşmüşken bugün 22 Şubat 2024'te bir video çekiyorum. Şimdi Zendo Akademi'den yayın yaparak. Bugün Mars ve Venüs'ün Kova burcunun 6 derecesinde bir kavuşumu mevcut ve bu kavuşum yaklaşık olarak 2 gün daha sürecek. Ve çok önemli bir enerji, özellikle de Kova burcuna ve Kova çağı bilincine doğru geçişimizde bize destek edecek. Onu nasıl kullanabiliriz? Enerji çalışmaları açısından nasıl bir farkındalıkla bunu idrak edebiliriz? Bunlara değinmek istiyorum. Şimdi Mars güç. Enerji sanatlarında bizim Tai Chi'de bütün martial arts'ın kökeni olan martial kelimesinin kökenindeki martiales, marş, Mars, marş, marş, evet, gücün, enerjinin yaşam gücü olarak da kan, can, prana, ki olarak da kendini ifade edişiyle de ilişkilidir. İktidar, kudret, damarlardan akan kuvvet, evet, muhtaç olduğumuz kudret asil kanda mevcuttur. İşte bu Marsiyen güçtür. Savaşmak değil, aynı zamanda da barışı tesis etmek için mevcut olan bağışıklık sistemimizi de devreye getiren koruyucu bir güçtür ve bu gücü bilgelikle kullanmak için Venüs'e ihtiyacımız var. Venüs nedir? Onu da devamında bahsedelim. Mars ne? Mars, martial, Marsiyen güç, bahsettiğimiz gibi o gücü sanatsallıkla kullanmaya ihtiyacımız var. Yani Venüs'e. Biz insanlar için bu dualitedeki Venüs, dişil yönümüz, yin yönümüz, Mars'ta yang yönümüz gibi algılanabilir. Bizim qigong ve Tai Chi çalışmalarından, sembolümüzden de bildiğiniz üzere Tao'nun harmonisini, ahengini, dengesini birin içerisinde tesis etmek üzere kutupsallıkla akan enerjinin birbirini tamamlayıcı iki gücü, Rahman ve Rahim güç. Rahman Mars, Rahim Venüs veya Cemal ve Celal, Celal ve Cemal aynı zamanda diye düşünebilirsiniz. Venüs de şimdi sanatsallık, estetik, ahenk, psikolojiyle, duygularla, astral bedenimizle, üçüncü titreşim boyutumuzla ilişkili olan aslında, yani Mars ikinci pranik güç, eter fiziğin üzerindeki üçüncü beden, astral beden, psişe, duygular, bunlar Venüs'le ilişkili aynı zamanda insanda 7 katlı titreşim boyutunda bakarsak, o zaman Venüs'le Mars'ın ahenkli birleşmesi tam olarak da Jung'un bahsettiği anime ve animus'un, anima ve animus'un birleşmesi sizigizi'nin, yani bireysel tantranın açığa çıkmasıyla ilişkilidir. Martial Arts, Marsiyen sanatlar. Tam olarak şu iki kelime, Mars ve Venüs. Mars ve Venüs'ün Simyasal evlilikleri, simyada kullandığımız alchemical wedding dediğimiz büyük Magna Mater'in üzerindeki o spiritin açığa çıkışını, içsel tantrayı anlatan aslında cinselliğin ötesinde ruhun simyasındaki o vahdeti vücuda doğru giderken yaşanılan aslında enerjinin açığa çıkışı ile ilişkili cosmic wedding, alchemical wedding denilen o evlilik cinsellikle ilişkili değil. İçte bir insanın kendi içinde hem enerji boyutunda hem de idrak boyutunda sonuçta bütün çakraların, bütün dantiyenlerin aynı zamanda içindeki enerjilerin birleşimiyle ilişkili. Şimdi bugün konumuz bu değil. Konumuz bunu martial arts'la, yani qigong gibi, taichi gibi çalışmalarla hem gücü yaşayacağımız, gücü bilgelikle, sanatsallıkla yönetmeyi öğreneceğimiz bir kapı açmanızı diliyorum ve davet ediyorum sizleri. Zendo Akademi'de 9 Mart Cumartesi günü yeni grup açılacak. Bundan sonra bütün ilerideki zamanlarda da takip edebilirsiniz eğitimleri. Bir başka deyişle bizler qigong ve taichi çalışmalarımızı ve Martial Arts'ın kökeni olan içsel simya çalışmaları Qigong'la Tai Chi ile başlayarak Neigong'a, içsel simyaya, birlik enerji, sonsuz enerjiyi, sonsuz sınırda yaşamayı teşvik eden ve aynı zamanda da mümkün kılan çok şükür enerjiler hakim. Üst üçlü ve alt üçlünün birleşimi Süleyman'ın mühürüyle sembolize eden aslında yeni insan bilincinin, yani kova çağını geçerken hazırladığımız bu enerjilerle ilişkilidir. Bütün bu içsel simya sanatları sadece enerji çalışmanızla gerçekleşmez, bedende mutlaka hareketle birleşmesi lazım. Eski bir sporcu olarak bana güvendiğinizi biliyorum, özellikle anlatıyorum. Çünkü fiziksel olan bedene getirmek, yani bilgeliğin embodiment'ı bedene gelmesine de ihtiyacımız var mutlaka. Şimdi bedeni sanatsal kullanmak, gücün aynı zamanda şiddete dönmeden kullanılması, duygularımızın ifade edilmesi için de değil mi? Enerjinin dansı, daha yumuşak yin tarzındaki çalışmalarımız da bunlara aynı zamanda da sağlık sonucunu da doğurarak wellness konusunda, iyilik hali konusunda bizlere destek edebilir. Şimdi bu içsel enerji sanatları, içsel simyayı, içsel enerji birleşmesini özellikle çalışmanız için videolarımdan da faydalanabilirsiniz ve bundan sonraki eğitimleri de web sitemden takip edebilirsiniz. Çok önemli Venüs-Mars kavuşum günüyle ilişkili kaç aylardır beri Koç terazi eksenine geçtiğinden beri Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümleri tüm dünyayı etkileyen enerjilerde zaten Venüs ve Mars'tan ve Martial Arts'ın dengemizi sağlamak için öneminden bahsetmek istiyordum. Bugüne vesile oldu. Aynı zamanda Ejderha yılımızla ilişkili de bir video hazırlıyorum. Epey uzun ve bölümlerden oluşuyor olduğu için çok önemli bir konu.
Venüs ve Mars'ın dengelenmesi aynı zamanda da terazi kökenli Venüs'ün yöneticisi değil mi? Koça doğru, aynı zamanda Kuzey Ay düğümüne doğru geçmeyi mümkün kılacak. Yani içeride sanatsallık, bilgelik, estetik, ahenk, armoni, akord olma, doğanın güçlerinin doğadaki halleriyle kozmik, ilahi güçler aşk ve sevgiyle olduğunda ancak güç, bilgelik getirecek dünyaya ve insanlığa. İşte Kuzey Ay düğümü Koç'a doğru gidişte de Marsyen güçleri açığa çıkarmaya ihtiyacımız var. Ancak bilgelikle, aşkla. Çok sevgiler, ilham olmasını diliyorum hep. Tarot'la ilişkili olan kısmından bahsedeyim. Tarot, Taru, Tao, Teozofi, Teos, bunların hepsi birbiriyle ilişkili. Rota aynı zamanda. Çünkü eski kadim Mısır kıyamet sonrası Mu Atlantis bilgeliğine dayanıyor. Benim de en çalıştığım teozofi konuları Madame Blavatsky'nin ruhsal öğrencisi olarak diye söyleyebilirim. Şimdi temel olarak dualiteyi dengelemek, içimizdeki Venüs, Mars önce uyanmasına ihtiyacımız var. O elimizde olan güçleri kullanarak onlardaki aşırılıkları dengelemek, yani törpülemekten çok aslında içsel önce güçlerin uyanması ve bu güçlerin dengeli bir şekilde birbirleriyle armonize edilmesiyle ilişkili. Bunun bilgeliğine doğru giden yolda bir sıralama yaparsam aslında temperance, evet, iki farklı sıvının birbirine farklı ısılardaki, farklı karar kimyasal durumdaki ki kimyasal, simyasal birleşimle ilişkili denge kartı aslında temperance, temperlemek yani. Ve burada diğer kart bir tık daha göksel, zaten çok yakınlar birbirlerine. Evet, şifa kartımız aynı zamanda star kartı, yıldız, bütün yıldızlar göksel akan enerjiyle ilişkili. Şimdi burada nasıl çalışmayan bir kişinin dual güçleri kendi içinde dengelemesiyle ilişkili anahtarlar görüyorsunuz. Ve tarotta bu dualiteleri, yani aynı Jung'un söylediği gibi kadının kendi içindeki eril gücü, yani yinin içindeki yangın korunup sahip çıkılıp dengelenmesi, yangın içindeki erilin içindeki dişilin sahip çıkılıp serpilip genişletilip hakkını vererek yerinin dengelenmesi, işte bu anima ve animus'un sezgiye doğru çok özeldir. Sezgiyle birleştiriyorum. Hep böyle bir çağrışım yapıyor. Çünkü budik sezgilerle de ilişkili bence. Jung boşuna koymadı böyle bir isim. Kendi yarattığı bir kavram. Ve buradan aslında dualiteleri dengeleyen bilgeliğe doğru giderken yolda bir yol ayrımı var. Mısır tarotunda bir yol ayrımı kartı var. O burada şeyde yok, Rider Waite'de yok. Ama ona çok benzeyen, cennete veya cehenneme, yani doğruya veya eğriye, darmik, karmik yolda, doğru yolda kalmak veya kalmamakla ilişkili dualiteleri dengeleyebilen kişinin Gideceği yol aşıklar kartı, gidemeyen kişinin gideceği yol şeytan kartıyla sembolize edilmiştir. Ve tüm bu dualitelerin üzerinde bir dual ikilemleri açtıktan sonra karşımıza çıkan tarotun anahtar bilge kartıdır. Azize kartı, Aziz değil. Azize kartı gördüğünüz gibi yin ve yang. Evet, Kabala'da kullanılan aynı zamanda Tora'yı elinde tutar. Yani tarotun anahtarı ondadır. Evet, Boaz ve Yahim sütunlarının, bilgelik sütunlarının, çünkü o da lotus sütunlarıdır ikisi. Merkezindedir ve o dişil ve eril enerjinin üzerine çıkmış olan aslında simyasal evliliği, bütünleşmeyi gerçekleştirmiştir. Sabian sembolünü paylaşmak istiyorum. Bu günlerde hakim olan Kova 6 derecenin yani 7 derece Sabian'ına bakıyoruz ve ne görüyoruz? Ne diyor? Bir kozmik yumurtadan doğan çocuk. İşte tam olarak yeni çağ bilinçliliğinde yeni insanın gelişini müjdeleyen enerjiler tam olarak. Bunun İngilizcesinden hemen simultane Türkçesini çevireyim. Yeni mutasyonlar, kozmosun yeni ritimlerinin altında yeni bilinç doğumları gerçekleşmekte ve gerçekten de 5. ırkın içinde 6. ırkın doğumu, tohumları gerçekleşiyor ve bu yüzden de büyük savaşlar, mücadeleler görünmez planlarda devam ediyor dünyamızda. Kozmik yumurtadan doğuşu gözlemlenen çocuk. Bu gelecek kuşaklarda aslında gerçekleşecek ve bu kader çarkları dönmeye başladı çoktan, biliyorsunuz 2012 shiftinden itibaren ve kozmik yumurtadan çıkan çocuk şöyle de yorumlanmış Dane Rudhyar tarafından. İnsan anne ve babadan değil, kozmik enerjilerden doğan bir bilinçlilik temsili bu. Hani yok bir uzaylı doğumdan bahsetmiyoruz yani. İçsel manevi anlamda anlatılıyor. Ataları tüm insanlığın kökenlerinden yükselecek olan ve bütün ırkların ve kültürlerin aslında bütünleşmesi ve birleşmesiyle ortaya çıkacak. Gelecek kuşakların göreceği, daha bizim için çokça <laughs> yıllar var, görmeyeceğiz zaten ama o tohumu taşımakla yükümlüyüz. Bu karta doğru gidecek o bilinçlilik. Dünyanın üzerine çıkan ve kozmik yumurtadan ben bu sembolü, yani bugünün Sabian sembolünü, 7 derece kova Sabian sembolünü bu tarotla yorumladım ve çok ilham aldım. Sizlere de ilham vermesi dileğiyle bilgilerinize sunuyorum. Yeni çağın, yeni insan bilinçliliğiyle ilişkili anahtarlar var.
Chi'nin sembolü titreşimler, ilksel dönemde titreşimleri sembolize eden halidir. Yani 3 tane soluğun üflendiğinde dalga boylarının, değil mi, titreşimlerin böyle yayıldığı enerjilerle ilişkilidir ve Chi'nin sembolü de budur. İlksel planda buna benzer 3 titreşim veya bunun benzeridir. Peki bu nedir? İlksel sulardır. Bu nedir? Kovadır. Bu nedir? Aquarius'tur. Akvaryumdur. Bütün dual enerjilerin sularında yüzmeyi öğreneceğimiz bir dönemdeyiz. İçinde bulunduğumuz dönem Yin Yang sembolümüzde de baktığımızda şöyle tarihleriyle birlikte 20 Mart'a doğru giden dönem 21 Aralık Yin Yin enerjiden Yin Yang'ın dengeli olacağı enerjinin tam ortasındayız. Bu yüzden tam da doğada bu enerjileri destekleyip uyandırmak üzere 3 titreşim boyutunda tam gökyüzü, yeryüzü ve orta alem, insan alemi, bilinçliliği aleminde dünyaya 3 tane cemre düşüyor diye anlatılıyor. Bunu daha önceki bir postumda paylaşmıştım. Tam olarak işte şu an o dönemlerdeyiz ve bu kavuşumun da, yani Venüs Mars'ın, Martial Arts'ın, Yin Yang dengesinin, mükemmel denge enerjisinin Kova'nın tam da böyle bir sembolizminde, yeni çağ bilinçliğinde yeni insanın doğuşunu destekleyecek şekilde gelmesi mükemmel. Evet, beşerden bişar olmaya, insanı kamile doğru tekamülde kendi üzerimize düşen farkındalığımıza, karmamıza, fıtratımıza uygun düşen sorumlulukları hakkını vererek kaçmadan, fark ettiğimiz şeyden sorumluyuz, karma onu görüyor. Bundan kaçınamayız, unutmayalım.